Özellikle çiftçi kesimi bu habere çok ama çok üzülecek. Geçen yılki o hastalık bu yılda görülmeye başladı. Geçtiğimiz yıl yağışların bol olmasından kaynaklı özellikle hububat ürünlerinde görülen pas hastalığı büyük mağduriyetlere yol açmıştı. Bu hastalık bu yılda baş göstermeye başladı. Nevşehir Tarım ve Orman İl Müdürlüğü yetkilileri bu hastalık hakkında saha çalışmalarını sürdürüyor. Çiftçilere ise bu hastalığa karşı ilaçlama çalışmalarının yürütülmesi gerektiği ifade ediliyor.